Merhaba arkadaşlar, yeni bir F U B G videosuyla karşınızdayım. Bakalım, güzel bir oyun bekliyorum. Bu haritayı da seviyorum zaten. Çevreye inen iki kişi var. Sanırım bunlar aynı yere inecekler. Şuradan biraz loot yapıp koşalım. Buraya inmişlerdi. Çevreden gelen giden pusan eden yok herhalde ya. Devam. Bakalım. Gözüken kimse var mı? Ha, orada. Az önce şuradan sıkan vardı. Ses geliyordu ama pek de hareket göremedim. Son bir daha, bir daha bakalım, arkamızda kimse kalmasın. Sanırım gördüm. Kafası gözüküyor. Hadi be. Hadi lan. Bir tane daha. Yok be, bundan hareket gelmeyecek herhalde. Hop. Kaçtı yine. Oh.
Oo, bebeğim geldi.
Hmm, kime sıkıyorsun? Sessizce gelsene be adam. Ya bu da kabak tadı vermeye başladı.
Hadi lan neredesin?
Arthur. Arthur döküyor sabahtan beri ama bakalım. Karşılaşabilecek miyiz? Heh, geliyor. Abi be, bir saat beklettin orada beni. Hadi bakalım. Kim var orada?
Oo Arthur ana. Ne lan? Aha, bunu tüküreyim. Ödüm koptu lan. Manyak ya. Yerde sürünüyor. Korkuttu beni. Arthur da beklenenini veremedi. Bakalım. Hop. Bot musun lan sen? Şş, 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 sakin sakin sakin. Abi bugün herkes bir değişik ya. Hadi. Ya oğlum sıkıyorsun, ortada yoksun ya. Neredesin? Bir saattir tebelleş oldun, göstermiyorsun da. Ulan bir delikanlı ol. Duydu galiba. O kadar delikanlı da olmayın hanım. Artiste bak, artiste. Hadi bir tane daha. Bir tane daha çek lan. Ağzına kaçtı yine ya. Yuh. Dört tane ölmedin ya. Ne yedin oğlum sen? Yürek mi yedin? Az önce bir şeyini göstermiyordun, şimdi bütün vücudunu ortaya söküyorsun. Kaçtı gene. Elbet karşılaşırız şimdi, önüne gelecek.
Hmm. İşte bu kadar. Ana bir kişi kalmış lan. Burada S K S ile sıkıyor diyor. Aa, ses var. Dayı daha uzaktayım ya. Neredesin? Az yedim. Adam elindeki bütün imkanları kullanıyor. Evet, görmeden vurduk. Arkadaşlar bir oyunun daha sonuna geldik. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım. Ayrıca beni TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Orada da oyunlarımdan kısa kesitler paylaşıyorum. Beğeneceğinizi umuyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.